Herkese merhaba. Bugün hepimizin kafasını kurcalayan o büyük sorunun peşine düşüyoruz. Gerçekten kalıcı bir başarı nasıl elde edilir? İnanın bana, cevap sandığınızdan çok daha farklı ve şaşırtıcı olabilir. Hadi o zaman direkt konuya girelim ve işe çoğumuzun büyük başarılar hakkında sahip olduğu o yaygın ama yanlış bir düşünceyle başlayalım. Aynen öyle. Genel kanı bu yönde. Sanki büyük servetler, büyük başarılar hep böyle devasa risklerin, bir gecede gelen şansın sonucuymuş gibi düşünülür. Hal böyle olunca da bu hedefler insana göz korkutucu, hatta imkansız gibi geliyor, değil mi? Peki ya size gerçeğin hiç de böyle olmadığını söylesem? Ya başarıya giden yol bambaşka, çok daha basit ve herkesin yürüyebileceği bir yolsa? İşte tam da bu düşünce bizi bugünkü asıl konumuza getiriyor. Şimdi gelin dünyanın en başarılı insanların bildiği ve her ama her gün uyguladığı o güçlü sırrın ne olduğuna daha yakından bakalım. İşte o sırrın adı bu. Mikro alışkanlıklar. Olayın özü büyük ve sansasyonel hamleler yapmak değil. Hayır, asıl sır her gün attığınız o küçücük, istikrarlı adımlarda. Yani tutarlılıkta saklı. Bakın, şu sayıya odaklanmanızı istiyorum. %1. Sadece %1. Düşünün, her gün hangi alanda olursa olsun sadece %1 daha iyi olmak. Kulağa çok basit geliyor, değil mi? Ama gücü de tam olarak bu basitliğinden geliyor. Ve işte sihir burada başlıyor. Bu %1'lik gelişim, bileşik etki dediğimiz şeyle birleşince ortaya inanılmaz bir sonuç çıkıyor. Bakın, her gün sadece %1 daha iyi olursanız, bir yılın sonunda tam 37 kat, neredeyse 38 kat daha iyi oluyorsunuz. Grafikteki o devasa farkı görüyor musunuz? Başlangıç ve sonuç arasındaki uçurum. İşte her şey o küçük %1'lerle başlıyor. Peki tamam, teori güzel de bu iş gerçek hayatta, pratikte nasıl oluyor? Gelin şimdi bu mikro adımların gücünü hayatın üç kritik alanında nasıl işlediğine bakalım. İlk durağımız para yönetimi. Hani o bir gecede zengin olma hikayeleri var ya, unutun onları. Çünkü gerçek servetler devasa risklerle değil, tıpkı toprağa ekilip sabırla büyütülen bir tohum gibi küçücük ama düzenli tasarruflarla inşa ediliyor. Yani bir tarafta ya tutarsa diyerek riskli yatırımlara ve ani kazançlara bel bağlayanlar var. Diğer taraftaysa gelirinin küçücük bir yüzdesini bile olsa her ay istikrarlı bir şekilde kenara koyanlar. Ve gerçek sır, inanın bana, o büyük vurgunlarda değil. İşte bu sıkıcı ama sağlam, disiplinli küçük alışkanlıklarda gizli. Nedir peki bu adımlar? Çok basit. Mesela her ay gelirinizin ufacık bir kısmını bilinçli olarak kenara ayırmak. Ya da günlük harcamalarınızda farkındalıkla yapacağınız küçücük kesintiler. Ve tabii ki miktar ne kadar az olursa olsun düzenli olarak yatırım yapmak.
Bakın, bunlar roket bilimi değil. Herkesin ama herkesin yapabileceği basit ama inanılmaz güçlü adımlar. Para yönetimi tamam. Gelin şimdi aynı prensibin, yani mikro alışkanlıkların kişisel gelişim ve öğrenme alanında nasıl harikalar yarattığına bakalım. Burada da iki farklı yaklaşım var. Bir yanda en doğru zamanı, en mükemmel kursu beklerken hiçbir şey yapmayanlar, diğer yanda ise mükemmeli beklemeden her gün kendine küçücük bir şeyler katanlar. Tahmin edin başarılı insanlar hangisini seçiyor? Elbette ikincisini. Düşünsenize, her gün sadece bir bölüm kitap okumak ya da kısacık bir eğitici video izlemek veya yeni bir beceriye günde sadece 15 dakika ayırmak. Bunlar o kadar küçük ki ama bu küçücük eylemler biriktiğinde sizi yerinde sayanların fersah fersah ötesine taşıyor. Unutmayın, olay mükemmel başlamak değil, sürekli ilerlemek. Ve geldik üçüncü ve belki de en önemli alana, sağlık ve enerji. Çünkü diğer her şeyin temeli aslında burada atılıyor. Bu söz o kadar doğru ki, enerjiniz yoksa paranızın da bilginizin de hiçbir anlamı kalmıyor. Sağlığınız sizin en temel yakıtınız. O olmadan motor çalışmaz, kazandıklarınızın tadını çıkaramazsınız. Mesela her gün yapacağınız kısacık bir egzersiz rutini veya öğle yemeğinde sadece bir tane daha sağlıklı bir seçenek tercih etmek. Ya da gün içinde sadece birkaç dakikalığına durup nefes almak, meditasyon yapmak. Bunlar size hiçbir şey gibi gelebilir. Ama aslında bu küçücük seçimler en değerli hazineniz olan enerjinizi koruyor ve üretkenliğinizi tavana vurduruyor. Peki güzel, para, gelişim, sağlık. Bu mikro alışkanlıkları anladık. Ama bunları sürdürülebilir kılan, yani kalıcı hale getiren o gizli güç ne? İşte her şey doğru zihniyete sahip olmakla başlıyor. Çünkü mikro alışkanlıklar sadece yaptığınız şeyler değil, aynı zamanda bir düşünce biçimidir. Ve bu düşünce biçimi iki temel direk üzerinde yükseliyor. Sabır ve disiplin. Evet, işte bütün meselenin özü bu. Sonuçların bir gecede gelmeyeceğini bilerek sabretmek ve canınız istemese bile o küçük adımı atmak için gereken disiplin. İşte servet ve başarının görünmez ama en sağlam temeli bu zihniyet. Harika. Şimdiye kadar konuştuklarımızın hepsini toparlayalım ve size hemen bugünden itibaren uygulayabileceğiniz süper basit bir yol haritası sunalım. İşte yapmanız gerekenler 3 adımda özetleniyor. 1. Küçük başlayın, kendinizi bunaltmayın. 2. Sabırlı olun, sonuçlar zaman alacak. Ve 3. Her gün ama her gün tekrarlayın. İstikrar her şeydir. Unutmayın, o imrenerek baktığınız büyük başarılar var ya, onlar yıllar boyunca biriktirilen küçücük alışkanlıkların ta kendisi. Ve şimdi son olarak topu size atıyorum. Bugün, tam da bugün, kendi geleceğiniz için atacağınız o küçücük ilk adım ne olacak? Cevabını düşünün ve harekete geçin. Çünkü asıl güç o ilk adımı atmakta ve sonra onu her gün tekrarlamakta yatıyor.